Yamal şalvarunun ipleri ben olaydım. Yamal şalvarunun ipleri ben olaydım. Bu ne kadar...
Sen bu bakkalı bırak Asım. Ben de bu ses olsa yaparım bir klip.
Yok be Yusuf abi.
Yap vallahi be abi. Ne para var o işlerde biliyor musun? Özel uçak bile alırsın şerefsizim.
Yaparız oğlum. Dur bakalım. Evlenelim de bir hayırlısıyla.
Şöyle patlat bir delikanlının kanunu da iftihar edelim seninle.
Kolay gelsin.
Geldi yengeç.
Hayrola Hüseyin abi? Ne bu hal? Nefes nefesesin. Kimden kaçıyorsun yine?
Kimseden kaçtığım yok aslanım. Davut Usta'ya kafam bozuldu. Tövbe! Tacizci muamelesi yapıyor adama. Hıh, yanlarındaki Ayşe'ye niye bakıyormuşum? Bekar adamız, bakacağız tabii. Hıh. O da bize bakıyor. <laughs> Eniştem yok mu?
Alışverişe çıktılar Sultan Hanım'la.
Hı? Araları düzeldi demek. <laughs> İyi iyi. Sinirimden midem yandı vallahi. Şşt, şöyle ekmek arası kaşar salam falan koy da bastırsın Yusuf Efendi.
Olur Hüseyin Bey. Eniştenizin hesabından mı?
Tabii canım, lafı mı olur? Kes. <laughs> Barıştılar demek ha? İyi iyi. Buna sevindim. <laughs>
Nasıl sultanım, beğendin mi bileziklerini?
Çok beğendim. Kesene bereket.
Güle güle tak. <laughs> Yine alırım. Geçelim sultanım.
Bir de ev al bana Halil Bey.
Hmm.
Şöyle saunalı, jacuzzi'li.
Alacağım sultanım, lüks inşaat.
Hadi hadi, sen hep böyle dersin. Yine çocuklarını alırsın alacağını.
Şeytan görsün suratlarını. Neyim var neyim yok hepsi senin sultanım.
Ay şuradan doğru eve gidelim Halil Bey. İstemiyorum şu halimle kimseye görünmek.
Halinde ne var sultanım, kurban olsunlar. Markete bir bakalım gideriz hadi. <laughs>
Şimdi para inşaatçılıkta aslanım. Şarkıcılık, klip mlip boş şeyler onlar. Müteahhit olacaksın bu zamanda. Bak şimdiki trilyonerlere hepsi müteahhitlikten gelme. Sermayesi yok, bir şey yok. Kapat hazine arazisini, yap sat, yap sat. <laughs>
Oh be, ne tatlı hayat. Biz de burada.
Tatlıya kafanı çalıştıracaksın aslanım. Tam zamanı. Çevir araziyi, önümüzde seçim var. Kimsenin kimseye dur dediği yok. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ah, abim de buradaymış.
Buradayım. <laughs> Oh maşallah. Sizi böyle gördüm ya kol kola. Çok şükür. Öpeceğim.
Heh. Aa, öpme öyle yalar gibi Hüseyin.
Özledim enişte, dayanamam. Eniştelerin kralı kralı, imparator.
Özlemiş ayol.
Yağ var, bal var.
Ne dedin?
<laughs> Yok bir şey.
Yayılma öyle kasanın başında iblis. Bereketi kaçar dükkanın. Toparlan, kırarım boynuzunu.
Buyur sultanım.
Otur otur. Biz şöyle bir uğradık.
Kız, inmiş yüzünün şişleri ne güzel. Aç şunu be.
Ay yapma abi. Görmüyor musun burnumun halini?
Alışverişe mi gittiniz eniştemle?
Hmm.
Neler aldınız?
Bir şey değil canım. Bir iki bilezik.
Bakayım. Ee, daha ne olacak kız? Sana bir iş teklifim var enişte.
Ne işi Hüseyin?
İnşaatçılık enişte. Toprak bedava, sermayesiz iş. Yap sat, yap sat.
Bedava toprağı nereden buldun Hüseyin?
Vatan toprağı enişte. Hepsi hazine arazisi. Biz de bu vatanın evladı değil miyiz?